Şu sırtınızda taşıdığınız küfeler hatırına, Allah hatırına, Resulullah hatırına, temkinle, tedbirle, teenniyle, dünya ile hesaplaşacağınız noktaya varacağınız ana kadar, mazlumlar aşkı için, mağdurlar aşkı için, Orta Asya'da yanan ırktaşınız, soydaşınız, dindaşınızın aşkı için, yılanı, çıyanı tahrik etmeden, akrepleri, yılanları üzerinize saldırtmadan, iki asırlık şu mazlum dünyaya soluk aldıracaksınız. Derdimiz buydu. Sustuksa bunun için sustuk. Geleceğin onurlu nesillerine kubbede bir yankı olsun, o tükürük yüzüme gelirken müdafiim olsun. Yoksa ne benim ne de sizin yutacağınız gibi şeyler değil bunlar. Of kardeşim! Of kardeşim!
Bekle görelim Mevla neyler. Neylerse güzel eyler. Vallahi güzel etmiş. Billahi güzel etmiş. Tallahi güzel etmiş. Allah görelim netmiş. Netmişse güzel etmiş. Ettiğini güzel etmiş. Edeceğini güzel edecektir. Sıkın dişinizi. Hele biraz daha dayanın. Görün ne baharlar ihsan edecektir. Ne bulutlar gönderecek. Ne çimenler yaratacak Allah Celle Celaluhu. İnayeti sizinle beraber olsun.
Bana denizlerden tebahür eden bulutlardan bahsetme. Çok gördüm. Onlar sadece toprağı ıslatır. Bana gönülleri ıslatacak bulutlardan bahset. Bahset ki kalbim çok yaralı. Başkası da derman olamaz. Ağla, ağla, hiç durmadan ağla. Ağla, gözyaşların ceyhun olsun. Ondan deryalar meydana gelsin ve buharlaşsın. Bulutlar arş-ı Rahman'a kadar ulaşsın. Arş ihtizaza gelsin, sarsılsın. Ve Allah sorsun, Allah sorsun bu bulut ne istiyor? O ses gelir benim kalbime uyanırsa, kalbime ulaşırsa, başımı aşağıya doğru eğeyim ve diyeyim ki, ümmeti Muhammed'in derdiyle ağlayan insanların gözyaşlarından meydana gelen bulutların ihtizazıdır Allah.
Nasıl ağlamam? Defterlerin soldan verildiği yerde nasıl ağlamam? Kitapların ters taraftan aktığı yerde nasıl ağlamam?
Sürün cehenneme dendiği yerde nasıl ağlamam? Bilmiyorsun bunlar senden sonra ne halt karıştırdılar dendiği yerde nasıl ağlamam? Ağlatacaklar. Sizi bizi, boş ver sizi bizi. Resulullah'ı ağlatacaklar. Ağlatacaklar seni ya Resulallah. Ağlatacaklar seni ya Resulallah. Ağlatırsam affeyle ya Resulallah. Bağışla ya Resulallah. Baksana sesim bile kesildi. Diyeceğim kalmadı. Ses tellerim tükendi. İradem bitti. Yanan bir mum gibi mum tahtaya dayandı.
Seven de Mevla seni sevmez mi? Rızasına even de rızasını vermez mi? Sen hakkın kapısında canlar feda eylesen, emrince hizmet etsen Allah ecrin vermez mi? Allah'ım bin kere şahidim, sen bin defasını verdin. Sen hakkın kapısında canlar feda eylesen, emrince hizmet etsen Allah ecrini vermez mi? Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, Eyüp gibi ağlat Allah'ım. Kurban olayım sana. Kaç defa sana dedim, beni evvah münib kıl, inleyen insan eyle, ağlayan insan eyle. Gülmedik, ümmeti Muhammed adına gülecek durum yoktu ama ağlamalıydım. Akif'in dediği gibi, ey sıkılmaz, ağlamazsın bari gülmekten utan. Ey sıkılmaz, ağlamazsın bari gülmekten utan. Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, ciğergahı dağlasan, ahvalini sormaz mı? Haşa vefasızlık bizim işimiz. O vefidir, o Aliyyü vefidir. Ona duyulan iştiyaklar boşa gitmeyecek.